Herkese merhaba. Şu anda masamda iPhone 17 ailesinin bütün fertleri yer alıyor. iPhone 17, iPhone Air ve iPhone 17 Pro Max. Bu videoda iPhone 17 Pro Max'i anlatacağım sizlere. Her cep telefonu için ayrı video hazırladım. iPhone 17 Pro Max ailenin en kaslı, en hızlı, en güçlü üyesi olma özelliği taşıyor. Aynı zamanda kamera özellikleri bakımından da şu ana kadar geliştirilen iPhone'lar içerisindeki en gelişmiş iPhone. Zaten Apple bu sefer farkı çok net bir şekilde çizdi. Dedi ki eğer içerik üretiyorsanız, bir profesyonelseniz, bir video fotoğraf profesyoneliyseniz evet, Pro ailesini sizin için geliştirdik. Fakat herkes için iPhone 17 ve iPhone Air modellerimiz var. Özellikle iPhone 17'nin kamera geliştirmeleri sonrasında ben birçok kullanıcının Pro modeline ihtiyacı kalmadığını düşünüyorum. Pro Max modelini kutusundan çıkartalım. 6.9 inçlik bir ekrana sahip olan bir canavardan bahsediyoruz. Ve bu telefonda bazı değişimler yaşandı. Özellikle iPhone 16 Pro Max kullanıcıları biraz bu değişiklikleri böyle şaşkınlıkla karşılayabilirler. Nedir bu değişiklik? Şimdi 6.9 inçlik bir canavardan bahsediyoruz dedik. Bu cep telefonuna şöyle bir dikkatli bakın. Şöyle bir daha döndüreyim. Bakın, görüyor musunuz? Çerçeveyle gövdenin birleşim noktalarına. Burada yekpare bir gövde var. Yani tek parça bir gövdeden bahsediyoruz. iPhone Pro ailesinde özellikle 15 Pro'larla beraber tanıştığımız paslanmaz çelikten titanyuma geçişte çok büyük bir sükse yapmıştı. Dediler ki cep telefonunu hafifletebilmek adına artık biz titanyum kullanıyoruz. Titanyum oldukça ender bir element, pahalı bir element ve aslında bu metalin kullanımıyla beraber de gerçekten de iPhone Pro ailesinde hafifleme görmüştük. Aynı zamanda sağlamlık konusunda tabii ki ileri gidilmişti. Şimdi 17 Pro modellerinde alüminyuma geri dönüldüğünü görüyoruz. Çünkü burada yekpare bir gövde tasarımı tercih edilmiş. Bu sefer çerçeveyle gövdenin farklılaştığı değil, gövdenin tümüyle tek parça CNC tezgahında alüminyumdan imal edildiği bir yapı var karşımızda. Arkada şu küçük alanda gördüğünüz gibi yine bir cam yüzey bizi karşılıyor. Farklılaşmış bir tasarım var. Kamera adası büyütülmüş durumda. Yine hani işte derinlik algılayıcı sensörümüz, 3 kameramız burada yer alıyor. Bu sefer farklılıklardan bir tanesi telefoto kameramızda artık 48 megapiksel çözünürlüğe çıkmış durumda. Bu cep telefonu şu anda 0.6 ultra geniş kamerasıyla 48 megapiksel çözünürlük sunuyor. Ana kamerasıyla 48 megapiksel çözünürlük sunuyor ve bir kat iki kat yakınlaştırmayı hiçbir görüntü kaybı olmadan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda telefoto kameraya geçtiğinizde, yani yakınlaştırma yapmak istediğinizde 4 kat ve 8 kat yakınlaştırma seçeneklerini sunmaya başladı. Görüntüde bozulma olmadan bunları yapabiliyor olmanız yeni 17 Pro'nun en büyük farkı. Bildiğiniz gibi 16 Pro'larda ve Pro Max'te ne sunuluyordu? En fazla 5 kat görüntü kayıpsız yakınlaştırma yapabiliyordunuz. Şimdi yenilenen telefoto kamerasıyla beraber bu özellik de bizlerin kullanımında. Aynı zamanda cep telefonunun ön kamerasında da Center Stage kamera kullanılıyor.
16 Pro modellerinden farklı olarak bu sefer çözünürlüğü arttırılan 18 megapiksele çıkan kare sensörlü yeni nesil bir ön kamerayla karşı karşıyayız. Ön kameranın en büyük özelliği artık bir öz çekim fotoğraf yapacağınız zaman ve bu fotoğrafın geniş olmasını istiyorsanız cep telefonunu yatayda çevirmenize gerek yok. Artık dikeyde de geniş ve oldukça birçok arkadaşınızla yan yana göründüğünüz fotoğraflar kayıt altına alabileceksiniz. Tüm kameralar 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Yani bu cep telefonunun üzerindeki 4 kamerada da video çekmek istediğinizde üstün kaliteli video çekmeye devam edebileceksiniz. Aynı zamanda tabii yakınlaştırma yaptığınızda da belki de dünyada şu anda size bu kusursuz geçiş aralığı olarak da en iyilerinden bir tanesini sunan cep telefonuyla karşı karşıyayız. Özellikle video ve fotoğraf deneyimini birleştirecek olursak ben iPhone'ların en iyi kullanım deneyimini sunduğuna inanıyorum cep telefonlarında. Fotoğrafta dünyanın en iyisi olmayabilir. Video kamerada evet burada dünyanın en iyisi olabilir video çekeceğiniz zaman. Bu ikisini birleştirdiğiniz zaman deneyim olarak gerçekten de ortalama kullanıcı deneyimi piyasadakilerin en iyisi oluyor. Zaten bütün profesyonellerin, video ile uğraşan, resimle uğraşan profesyonellerin cebinde yedek kamera olarak iPhone taşıması da boşuna değil. Yani bu bir marka merakı değil. Bu işi gerçekten de bu cihazın olabildiğince iyi yapması. Şimdi Pro modellerde A19 Pro yongasını görüyoruz. 6 GPU'lu yonga aynı zamanda her GPU ünitesinde, daha doğrusu 6 çekirdekli GPU'ya sahip olan yonga her bir çekirdekte AI Accelerator'lara sahip. Bu yapay zeka hızlandırma birimleri Neural Engine'la birlikte çalışıyor. Yani aslında bir yapay zeka birimi vardı işlemci içerisinde. Şimdi GPU'ya da yapay zeka hızlandırma eklendi. Böylece Apple ileriye doğru aslında hem Air hem de Pro modellerde bir yapay zeka yatırımı da yapmış durumda donanımsal olarak. Yakın bir zamanda bu yıl bitmeden de Apple Intelligence'ı Türkçe olarak kullanmaya başlayacağız. Apple Intelligence cep telefonumuzun içerisinde Siri ile beraber entegre olarak aslında uygulamalardan aldıkları bilgilerle bize kişiselleştirilmiş olan öneriler sunabilen, soru sorduğumuzda kişiselleştirilmiş cevaplar alabildiğimiz offline çalışan bir yapay zeka. Aynı zamanda işte e-postalarınızın özetlenmesi, çeviriler yapılmasında falan da kullanabiliyorsunuz bunu. Mesela gittiğimiz toplantıda biz şeyde deneme fırsatı yakaladık. Bu AirPods'larla beraber simültane çeviriyi de deneme fırsatı yakaladık ve bunların hepsi cep telefonunda internet bağımsız olarak çalışıyor. İnterneti kapatsanız da çalıştırabildiğiniz özelliklerdi. Bence güzel. İnternetsiz çalışan özelliklere Siri'nin Türkçe komut algılama yetenekleri de eklendi artık. İnternet yokken Siri şunu aç, bunu kapa, müzik çalıştır gibi komutlarınızı algılayabiliyor. Bu sayede çok daha hızlı doğal akış içerisinde size cevaplar üretebiliyor, fonksiyonları yerine getirebiliyor. Yavaş yavaş Apple yani yapay zekayı ucundan böyle entegre etmeye başladı işletim sistemine. Dileriz hızlanan adımlarla buradaki süreci kullanıcı lehine bir şekilde devam ettirirler. Cep telefonunda 6.9 inç boyutlarında bir ekran var. Bu sefer Apple hiçbir iPhone 17 ailesinde ekranda farklılığa gitmedi. iPhone 17'de, Air'da ve Pro modellerde aynı ekranın kullanıldığını görüyoruz.
1 Hz ile 120 Hz arasında dinamik olarak tarama hızını değiştirebilen, SDR içeriklerde 1000 nit, HDR içeriklerde 1600 nit, peak parlaklık değeri olarak da 3000 nit parlaklık sunabilen gelişmiş XDR bir ekrana sahibiz artık. Yani telefon seçeceğiniz zaman ekran burada ayırıcı unsurlardan bir tanesi olmayacak. Bu cep telefonunda USB 3.2 Gen 2 kullanılıyor bildiğiniz gibi. Yani aktarım hızı olarak 10 gigabit aktarım hızına sahibiz. Apple ekosistemi içerisinde en hızlı kablolu bağlantıyı sunan cep telefonuyla karşı karşıyayız bu tarafta. Kamera kontrol tuşumuz hala devam ediyor ama dediğim gibi bu Apple Intelligence devreye girdiğinde fonksiyon olarak daha fazla kullanacağımız bir tuş olacak. Aksiyon tuşumuz yine aynı şekilde devam ediyor ve bu cep telefonunda yine diğer modellerden farklı olarak kamera özelliklerinde ProRes RAW da artık kullanılabilir olacak yakın zamanda. Log çekebileceksiniz Log 2, HEVC H265 dosyalarınızda. Bunlar da yine profesyonel hayatta çekim konusunda kullanıcıları rahatlatacak işler. Fakat dikkat ederseniz hep böyle profesyonel özelliklerden bahsediyoruz. İşte daha iyi kamera özellikleri, daha iyi video kayıt özellikleri, daha hızlı işlemci gibi. Bunların bir cep telefonunda rahatlıkla çalışabilmesi adına soğutmanın iyi olması lazım. Apple şu ana kadarki en iyi soğutmaya sahip iPhone olarak adlandırıyor 17 Pro modellerini. Çünkü buhar kazanı tabanlı, buhar odası tabanlı bir yeni soğutma sistemi var işlemci üstünde ve bu soğutma sistemi bu yekpare gövdeyle de bütünleşik çalışıyor. Gövde alüminyum bir gövde olduğu için ısı iletimi konusunda oldukça iyi çalışıyor ve bütün gövdeye yayılabildiği için ısı aslında cep telefonu çok uzun süre çok yüksek performans gerektiren işleri hakkıyla yerine getirebiliyor. Yani Apple ekosistemi içerisinde yüksek performanslı kullanmak istediğinizde şu anda en uzun süre yüksek performansla dayanacak telefonla karşı karşıyayız. Cep telefonunda alüminyum tercihi aynı zamanda bazı negatif durumları da beraberinde getirmiş. Elimde iPhone 16 Pro Max ile kıyasladığımda işte sim kartlı versiyonu 6 gram daha ağır mesela. Öyle bir farklılık var. Daha ağır bir cep telefonu. Ve ufak tefek milimetrik farklarla da olsa daha geniş, daha uzun, daha kalın bir cep telefonuyla karşı karşıyayız. Ekran boyutu değişmemesine rağmen cep telefonunda bu gövdenin böyle negatif yansımaları oldu. Neden Apple böyle bir şey tercih etti? Çünkü bildiğiniz gibi çok uzun zamandır 15 Pro'lardan bu yana Apple cep telefonlarında Ray Tracing grafik işlem birimlerine sahip olduğunu söylüyor. Ve çok gelişmiş oyun konsolu grafiklerinin cep telefonlarına, tabletlere geldiğinin altını çiziyor. Birçok oyunda, gelişmiş oyunda aslında ilk günden itibaren iPhone'lara da çıkar hale getirildiler. Fakat bu oyunları 16 Pro Max'te falan denemek istediğinizde evet açılışları güzel olsa da bir süreden sonra telefonun çok ısındığına ve performansın düştüğüne şahit oluyordunuz. Şimdi işte bu gövdeyle beraber biraz da cep telefonunun aslında bu kamera fonksiyonları falan tamam ama oyun konsolu kıvamına da getirme çalışmaları olarak isimlendirebiliriz bunu. Evet, işlemcileri çok gelişmişti ama çok uzun süre ufacık bir ortamda bunu Yüksek performanslı kullanmak istediğinizde işte böylesi gelişmiş soğutma çözümlerine ihtiyacınız oluyor. Pasif olarak şu anda kullanılabilecek en etkin soğutma çözümü bir cep telefonunda 17 Pro ailesinde kullanılmaya başlanmış durumda. Videonun bu kısmı iPhone 17, Air ve 17 Pro Max videolarında ortak. Burada sizlere cep telefonlarının performansını göstermek istiyorum. Hangi videoyu izlerseniz izleyin bu kısmı ortak olarak göreceksiniz ve böylece aslında Apple iPhone 17 ailesinin performansı ısındıktan sonra neler yaptığı hakkında bir fikriniz oluşacak. Ne yaptım? 3 telefonda da 3D Mark'ın stres testini çalıştırdım. Bu test 20 defa ağır bir grafik çalıştırıyor. Oyun gibi aslında bir test çalıştırıyor ve bunu 20 defa ard arda çalıştırarak telefonların ısınmasına neden oluyor. Ve burada telefonlar ısındıktan sonra stabilitesini ne kadar koruyabiliyor bunu ölçüyor. Burada karşılaştırma için de bir tane iPhone 16 Pro Max koydum masaya. Ve böylece aslında Apple'ın A19 işlemcisiyle beraber iPhone 17'de ne kadar ileriye gittiğini de hep birlikte görmüş olacağız. Bir yandan da eminim ki hepiniz iPhone Air'ın ne kadar stabil kaldığı, ne kadar ısındığı konusunda merak içerisindesiniz. Şunu söyleyeyim, Air çok ısınmayan bir cep telefonu. Nasıl olabilir? İnce, içerisinde A19 Pro var. Şöyle yapıyor, ısındığı an işlemci hızını öylesi düşürüyor ki stabilitesini sadece %55 oranında koruyabiliyor. Yani aşağı yukarı buna %50 diyecek olursak işlemci hızını yarı yarıya düşürerek aslında böylece sıcaklığı ılık kalacak şekilde muhafaza ediyor. Hem elinizi rahatsız etmiyor hem de grafik performansı vermeye devam ediyor. En yüksek skoru 2119 olmuş bu testte. En düşük skoru da 1175 olmuş. iPhone 16 Pro Max ile kıyaslayacak olursak aslında Air'ın en sıcak halinin neredeyse iPhone 16 Pro Max ile eşit olduğunu görüyorsunuz. Bakın Apple incecik bir cep telefonu yaptı Pro Max ile kıyasladığınızda, iPhone 16 ile kıyasladığınızda. Bir tanesi titanyum kasa var, bunda da titanyum kasa var ama hani ince sıcaklık atabilecekleri alan bazında baktığınızda 16 Pro Max'in daha kabiliyetli olduğunu düşünebilirsiniz. Ama 16 Pro Max görebileceğiniz gibi aslında içerisindeki işlemciden dolayı, A18 Pro işlemciden dolayı şu anda neredeyse Air kadar bir performans gösteriyor. Apple gerçekten de iPhone Air'da süper bir iş ortaya koymuş. Telefonun %55'lik stabil hali gidiyor. %68 stabil kalan 16 Pro Max'le böyle yarışacak hale geliyor. 17'ye baktığımızda ise 17 çok daha güzel. Neden derseniz %67 oranında stabilitesini koruyor. Neredeyse iPhone 16 Pro Max kadar stabil kalıyor. Ve A19 %68 stabil kaldığında görebileceğiniz gibi 16 Pro Max'ten yüksek skor alıyor. Ben söylüyorum ya, yani videoda söyledim size bunu hatırlarsanız. iPhone 17'de artık şu soru işareti yok. Gidip 16 Pro Max mi alsam acaba? iPhone 17 her haliyle iPhone 16 Pro Max'ten daha iyi bir cep telefonu.
Isındığında stabilitesini koruma bakımından, sunduğu hız bakımından çok daha kabiliyetli bir cep telefonu, sakın hata yapmayın. Eğer yeni bir cep telefonu alacaksanız 16 Pro Max artık ikinci elde bir seçenek değil. Gideceksiniz iPhone 17'yi alıp kullanacaksınız. iPhone 17 Pro Max'e geldiğimizde de soğutucunun burada ne kadar bir performans artışı yakaladığına bakalım. Eskisi %68 stabil kalabiliyormuş Pro Max'te. Yenisi %71.7 stabil kalabiliyor. Ama aldığı skor 1530'a çıkıyor. Yani neredeyse iPhone 16 Pro Max'in en soğuk aldığı hale iPhone 17 Pro Max'in en sıcak olduğu halde yaklaşabildiğini görüyoruz. Bu da başarılardan bir tanesi. Bir diğer söz konusu olan durumda neredeyse 3 iPhone'un da çok yakın skorlarla birbirlerinden ayrılması, sadece Pro Max modelinin soğutucusu sayesinde burada bir adım öne çıkması. Şimdi bu cep telefonlarıyla ilgili daha yoğun performans ve oyun testlerini daha sonraki videolarımda göreceksiniz. Bu videoda performansla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. 3 telefonda ılık kalmayı başardı ve bence en şahane işi iPhone 17 çıkarttı. Air'da çok ısınmamasıyla beni şaşırttı. Şimdi bu cep telefonu için aklınızda bir soru işareti olacak. 2 TB depolama kapasitesine kadar temin edebildiğiniz ve böyle egzantrik renkleriyle beraber ben buradayım abi, böyle 2 kilometre öteden işte ben iPhone 17 Pro Max'im diye bağıran bir cep telefonu sahibi olmak isteyebilirsiniz ama gerçekten bu cep telefonuna ihtiyacınız olup olmadığını çok iyi değerlendirmeniz lazım. Bence bu ekosistem içerisinde iPhone 17 bütün ihtiyaçları görebilecek bir cep telefonu. Bakın içerik üretin, üretmeyin. Ailenizle fotoğraf çekin ya da sosyal medya için videolar çekin. iPhone 17 sahip olduğu kameralar, işlem gücü, ekranı her şeyle fazla fazla yeterli bir telefon. Yani Pro modellere vereceğiniz fazla parayla 17'yi 512 GB alıp ekstra aksesuarlar satın almak isteyebilirsiniz. Bu konuyu da değerlendirin derim. Evet, Pro modellere her geçen gün daha yüksek kapasiteye erişiyorlar. Daha iyi oyun deneyimi sunma vaadiyle geliyorlar. Yani inanılmaz kamera özellikleri donatılmışlar. 8 kata kadar kayıpsız yakınlaştırma. Özellikle okul müsamerelerinde çocuğunuzu arka sıralarda otururken net çekmek için gerçekten çok fazla işe yarıyor. Ben 5 kata kadar yakınlaştırmayı daha çok bu tip etkinliklerde çocuğumun video kaydını yaparken, resim kaydını yaparken kullandım. Buralarda inanılmaz stadyumdan çocuğunuzu çekeceğiniz zaman. Ama bunun haricinde gerçekten de bu kadar yakınlaştırmaya günlük hayatta ihtiyacınız da olmayabiliyor. Hani bu durumları çok iyi değerlendirin derim. Sırf uzaktan 2 kilometre öteden ben bir iPhone 17'yim, Pro'yum diye bağıracak bir cep telefonu sahibi olmak için yani birçoğunuz da fazla para dökebilirsiniz. Bu konuda uyarayım derim. Evet, ihtiyacınız olabilir. Benim gibi profesyonel bir içerik üreticiyseniz maksimum batarya süresi, maksimum kamera kalitesi için evet böyle bir model benim her zaman önerim olacaktır. Hatta geçen sene şunu eleştirmiştim. Bazılarınıza tuhaf gelmişti.
Niye yine 1 TB maksimum kapasite sunuyorsun? Bana 2 TB sunman lazım demiştim. Çünkü 1 TB dolmak üzereydi. Yeni telefona geçerken aslında yedeklerimi de aldığımda çok az bir yeni kapasiteye sahip oluyordum. Şimdi bu cep telefonunda mesela 2 TB kapasiteye de sahibiz. Profesyonel biriyseniz, bu işten para kazanıyorsanız tabii ki donanımlara vereceğiniz para çok da fazla gözünüze gözükmüyor. Bunu bir telefon olarak değil, bu sefer yeni bir kamera, yeni bir ekran, taşınabilir bilgisayar olarak satın alıyorsunuz. O zaman evet, verdiğiniz parayı fazlasıyla hak ediyor. Ama düz kullanım için her zaman diyorum, benim de kafamda soru işareti olurdu, sizin de olsun. Bu videoda iPhone 17 Pro Max'i sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.